Of of, ne kadar da sıkıcı bir gün. Gerçekten çok sıkıldım ya. Ahmet ne yapıyor acaba? Hiç sesi soluğu çıkmıyor şu aralar. Evden dışarı falan da çıkmıyor. Hmm, neyse ben ne yapsam acaba? Evde patlayacağım ya. Zaten televizyonum da kırıldı. Tamire gönderdim. Televizyon da izlemiyorum. Bütün kitaplarımı da okudum. Arkadaşlar siz sıkılınca ne yapıyorsunuz? Hadi yorumlara yazın. Ben şu an yapacak hiçbir şey bulamıyorum. Hı? Bir dakika. Bende bir tane portal silahı vardı. Şimdi geldi aklıma. Aa, bir dakika şöyle girelim. İşte burada. Ah, vay canına. İşte buydu. Bu portal silahıyla portal attığım her yere girebiliyorum arkadaşlar. Hadi gelin birlikte deneyelim. Mesela şimdi buraya açıyorum. Sonra bir tanesini de buraya koyuyorum. Sonra gidelim. Şuradan şöyle girelim. Hoppa. <laughs> Buradan çıktım. Vay canına, harika gerçekten de. İnanamıyorum. Şimdi bunu tekrardan kapatayım. İşte kapattım. Bu harika değil mi arkadaşlar? Böylece istediğim her yere girebilirim. Hadi gidelim Ahmet'e gidelim bakalım. Acaba Ahmet evinin içinde günlerdir ne yapıyor? Onun evinde ne yaptığını çok merak ediyorum. Şöyle gidelim bakalım. Aa, ama ama evden çıkması lazım. Evine gizlice girersem kötü olur. Dur bakalım, önce ne yaptığını öğrenmem gerekiyor. Şöyle gidelim, portalımızı ilk başta buraya açalım. Sonra diğerini de şuraya, tam şuraya. Hah, işte açtım. Şöyle gidelim bakalım. Hah, işte buradan geldim. Bakalım ne yapıyor? Aa, orada geziniyor evinin içinde. Aa, bir dakika ya. O paralar da neyin nesi? Ahmet bu kadar parayı nereden buldu acaba? Şuna baksanıza, ne yapıyor acaba orada?
Oo, şuradan da kitabımı okuyayım. Vay canına ya, çok zengin oldum. Bir sürü param var. Artık hiçbir fakir arkadaşımla konuşmayacağım.
Hı? Fakir arkadaşımı, onun tek arkadaşı benim. Benden bahsediyor herhalde. O şimdi görür ama gününü. Portaldan çıktık. Şimdi portalımızı tekrardan kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatalım. İşte kapattık. Şöyle açalım bakalım kapıyı. Ee, Ahmet merhaba. Kapıyı açar mısın?
Aa, Gökçe değil mi bu? Bekle Gökçe, geliyorum, bekle.
İyi tamam, gel hadi. Ne yapıyorsun bakalım sen günlerdir evin içinde? Senin evinin içine gireceğim.
Aa, dur dur dur. Hiçbir yere giremezsin. Aa, şöyle kapıyı da kapatayım. Giremezsin, tamam mı? Kilitledim kapıyı.
Ya Ahmet niye kilitledin? Sana bir şey söyleyecektim.
Aa, bir şey mi? İyi de ne söyleyecektin ki?
Ya karşıma çık da konuşalım işte.
Of iyi, tamam tamam çıkıyorum. Ne var? Ne oldu Gökçe?
Şey oldu. Luna Park'ta birisi seni çağırıyor. Diyor ki Ahmet'e çok önemli bir şey söylemem lazım. Bir para meselesi miymiş neymiş?
O adam mı geldi acaba? İyi tamam, bekle ben gidiyorum. Ay kapımı örtmeyi unuttum. Kapımı da örteyim. Evimin kapısını örteyim de hırsızlar içeri girmesin.
Şey aman aynen kapat kapat. Hiçbir şey olmasın. Ne yaptın, kapını da mı kilitledin?
Evet, evimde çok değerli eşyalarım var. Onlara zarar gelmesini istemem.
Hmm, iyi tamam Ahmet, görüşürüz.
Sen şimdi görürsün bakalım zarar geliyor mu gelmiyor mu? Şöyle gidelim arkadaşlar. Tekrardan portalımızı açalım bakalım şöyle. İşte burayı açtım. Şimdi diğerini de şöyle şurayı açalım ve artık oraya doğru gidebilirim. Şuna bak ya, evinin kapısını kilitledi. Şimdi şu camı kıralım, şu camı kıralım, şu camı kıralım. Aa, bu betonu kıramam. İşte girdim evinin içine. Bu harika, girmeyi başardım. Şuna bak sen. Bu bu kadar parayı nereden buldu? Şimdi onu trollemek için gideyim de şöyle şuradan şu paraların hepsini toparlayayım. Bakalım evde paralarını göremeyince ne yapacak arkadaşlar? Şöyle şunu da toparlayayım. Şöyle şunu da toparlayayım. İşte bu. Şöyle çok az kaldı. Şuna bak ya. Sırf ben fakirim diye artık benimle oynamıyormuş. Ben de diyorum ki bu çocuk günlerdir evden neden dışarı çıkmıyordu? O görür gününü. Şimdi şunları şöyle toplayalım. Vay canına be. Gerçekten ne kadar çok parası varmış. Bu kadar para benim olsa var ya aşırı zengin olurdum arkadaşlar. Neyse şimdi şunu da alalım. Şunu da alalım. Hmm, başka neler varmış? İşte bu tamamdır. Başka bir şey yok. Bakalım yiyecekleri ne var? Oo, bunun ne kadar fazla yiyecekleri var. <gasps> Şu pastalara bakın arkadaşlar. Şu sandviçlere bakın. Ama ben şimdi ona yapacağımı biliyorum. Şimdi buradan şu pastayı alalım. Sonra da şuradan şu acı biberi alalım. Tamamdır. Şimdi bu pastanın üstüne bir sürü acı biber koyayım da şöyle aşırı derecede ağzı yansın. <laughs> İşte bu. Artık gitmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle gidelim. Şuradan şöyle gidelim. Sonra şuraya atlarsam a, olamaz, düştüm. Neyse bu sorun değil. Portalı elimize tekrardan alalım ve portalı kapatalım. Tamamdır bakalım. İşte bu. Artık evime gidebilirim. Bakalım ne yapacak? Aa, olamaz, geliyor. Aa, şey, benim hemen gitmem lazım.
Hey dur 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 bakalım Gökçe. Luna Park'ta beni kimse beklemiyordu. Sen kimi kandırıyorsun?
Ee, şey, birini kandırmıyorum. Öyle zannettim. Allah, şu elimdeki sandviçi çekeyim. Heh, işte bu. Ya ben kimseyi kandırmıyorum, tamam mı? Bir adam seni sordu.
Oo, bana bak, benimle bir daha konuşma. Ben fakirlerle konuşmuyorum.
Fakirlerle mi? Sen sanki çok zenginsin.
Evet, çok zenginim. Neyse ben artık gidiyorum. Hadi hadi seninle daha fazla uğraşamam. Görüşürüz.
Hmm, git de bakalım oradaki paralarını göremeyince ne yapacaksın? <laughs> Ahmet'in tipini görmek için sabırsızlanıyorum. Neyse gidelim de evimize. <gasps> Şu paralara bakın arkadaşlar. Burada inanılmaz fazla para var. <laughs> Ahmet paralarının kaybolduğunu düşünsün. Vay be, şimdi şuraya da şöyle koyalım yan tarafına. İşte bu. Çok param oldu.
La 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 la. Ben zengin bir çocuğum. Şöyle kapımızı da kapatalım. Ha? Bir dakika ya. Pa- pa- paralarım yok. Paralarım. Ha, paralarım nerede? Paralarımın hiçbirisi yok. Evime hırsız girmiş olmalı. Ha? Bir dakika ya. Bu cam, bu cam niye kırık bakalım? Kesin Gökçe camı kırıp evimin içine girip paralarımı aldı. Gökçe buraya gel Gökçe, seni mahvedeceğim.
Buraya gel dedim sana.
Oo, paralar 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 paralar.
Sana kapıyı aç dedim Gökçe, kapıyı aç dedim.
Aa, olamaz, Ahmet geldi. Hmm, şöyle gidelim bakalım. Ne var Ahmet, ne istiyorsun söyle bakalım.
Benim paralarımı çaldın değil mi? Beni Luna Park'a gönderdin. Seni bir adam bekliyor dedin ama kimse yoktu. Sen camımı kırıp evime girmişsin. Tamam mı? Gel bakalım. Çekil şuradan. Evinin içine gireceğim şimdi senin.
Hayır giremezsin. Aa, Allah.
Sen demek benim paralarımı çaldın öyle mi? Şimdi sana gününü gösteririm. Bu ev artık benim. Çık bakalım dışarı. Çık dışarı, çık dışarı bakalım, çık bakalım.
Hey burası benim evim. Aa, ne iteliyorsun be? Ne iteliyorsun?
Oo, şöyle kapıyı da kilitledim. Kapatıyorum artık. Şunu da kıralım bakalım. İşte bu. Şimdi halledeceğim.
Ahmet sen ne yaptığını zannediyorsun? Benim sinir sistemimi bozma. Çekil, burası benim evim.
Sen onu benim paralarımı çalmadan önce düşünecektin. Artık bu koca ev bana ait. Camdan bana bak bakalım. Ee, bak bakalım. Paşık, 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 paşık.
Ya Ahmet sen ne yaptığını sanıyorsun? Seni var ya mahvedeceğim. Hmm, sanki o eve giremeyeceğimi düşünüyorsun değil mi? Ama benim elimde bu portal silahı varken giremeyeceğim hiçbir yer yok. Şimdi arkadaşlar şuraya bir portal açalım. Ve tamamdır bakalım. Şimdi diğer portalımızı da şuraya çıkayım. Ee, şurası uygun. Ee, yanlış yaptım. Ee, burası da uygun. Tamamdır. Artık şöyle gidelim. İşte evimin bahçesindeyim. Tamamdır, balkondayım. Acaba o ne yapıyor orada? Şöyle gidelim bakalım. Aa, işte orada.
Canım paracıklarım. Sizi öyle özledim ki. Siz benim canım arkadaşım, canım kardeşimsiniz.
Aa, şuna bak, parayı öyle seviyor ki şu haline bak şunun.
Oo, ben de gideyim Gökçe'nin yukarı katına bakayım bakalım birazcık.
Aa, olamaz. Buraya geliyor, buraya geliyor. Hemen hızlıca şuraya saklanmam gerekiyor. Şöyle saklanalım. Ne yapacak acaba? Umarım buraya girmez.
Oo, şöyle birazcık balkondan bakalım.
Ha, balkona gitti arkadaşlar. Şöyle hızlıca yapalım. Bakalım ne yapıyor. Aa, orada işte. E, ne yapıyor acaba orada?
Oo, nerede acaba Gökçe? Gökçe neredesin? Evin çok güzelmiş Gökçe. Aa, bu kız nereye gitti ya?
Hmm, nereye mi gittim? Hemen arkandayım tabii ki. <laughs> Şimdi şöyle gidelim bakalım. Şuradan hemen hızlıca paraları toparlamam lazım. <laughs> Şöyle girelim. Sonra şunları da alalım. Alalım, toplayalım hemen arkadaşlar. Şimdi son olarak bunu da toparlayalım arkadaşlar. İşte bu. Bütün paralar artık tekrardan bende.
Oo, şöyle bir aşağı inelim bakalım.
Aa, olamaz, Ahmet geliyor. Hemen odama saklanmam gerekiyor. Şuna bak ya, bir de evimi alıkoydu. Evimde saklanıyorum Ahmet'ten resmen. Aa, ne yapacak acaba? Şöyle kapıdan gizlice izleyelim bakalım.
Aa, paralarım, yine paralarım yok. Yine evime hırsız girmiş. Kesin o hırsız Gökçe çaldı. Şimdi evden çıkacağım ve sana gününü göstereceğim.
Gökçe, bu sefer beni çok sinirlendirdin.
<laughs> Şuna bakın nasıl da çıktı. Bakalım ne yapıyor. Aa, ben de şöyle hızlıca evin arkasında oturayım şöyle. Heh, işte şurada oturayım. Of of, ne yapacağım ben şimdi? Artık evsiz kaldım.
Aa, Gökçe işte orada. Gökçe oradasın, görüyorum seni.
Hı? E, ne var Ahmet, ne istiyorsun?
Ne mi istiyorum? Paralarımı istiyorum.
Ne parası be? Ben de para falan yok, tamam mı? Ee, sen benim evimi aldın, evimi çaldın benden.
Oo, evini falan çalmadım, tamam mı? Sen benim paralarımı çaldın, ben de senin evini alıkoydum. Ama sen görürsün, tekrardan paralarımı çaldın değil mi? Ver şu paraları, ver şu paraları dedim sana.
Hey hey, vurup durmasana. Ya suya düştüm, mutlu oldun mu şimdi?
Aa, çok mutlu oldum. Şimdi gideceğim şehre, yeniden para kazanacağım. Sen gününü görürsün, tamam mı?
Hmm, görürüm, kesin görürüm. Bu paralar da artık benim olsun. Arkadaşlar ben bir hata yapmışım. Buradaki portalı kapatmadım. Hemen şöyle portalımızı kapatalım. Tamamdır. Portal kapandı. Hmm, bu nereye gidiyor acaba? Şöyle hızlıca buraya tekrar bir portal açalım. Bir de şöyle nereye atalım? Şuraya atalım. Tamamdır bakalım. Artık bu portaldan girebilirim. İşte giriyorum. Şöyle girelim bakalım. Allah, giremedim. Çok uzağa atmışım. Neyse ben de şuraya bir blok koyarım. Şöyle hızlıca. Tamam şimdi şöyle. Ya portalı nasıl uzatmayı başardım? Tamam artık girebilirim. İşte bu portalı da şöyle kapatalım. Elimize şunu alıp şimdi kapatabilirim. Şöyle kapatalım bakalım. İşte bu. Ee, merhaba Ahmet. Ne yapıyorsun bakalım?
Aa, sen az önce arkamdaydın. Bir anda nasıl buraya geldin?
Hmm, işte bile ben koşturarak gittim. Hadi görüşürüz. Ben de gidip birazcık para harcayacağım.
Para mı harcayacaksın? Ne parası? Senin paran yok ki, sen fakirsin. Demek ki paralarımı sen çaldın değil mi?
Hiç de bile ben falan çalmadım. Neyse ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Ama bir daha benim karşıma sakın çıkma, tamam mı? Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Ne halin varsa gör, görüşürüz. Aa, tekrardan gidiyor arkadaşlar. Bakalım ne yapacak şimdi, tekrardan şöyle bir portal açalım ve Ahmet'in yanına ışınlanalım. İşte açtım şu portalı. Şimdi şuradan şöyle girelim bakalım. İşte buradan çıktım. Ha, o nereye gidiyor öyle? Bir dakika hemen şu portalı kapatayım da onu takip etmem lazım. Bunun bir para kaynağı olmalı. Ne yapıyor acaba? Şuradan takip edelim. Ha, orada bir yere giriyor.
Oo, şöyle etrafıma bakayım, birisi var mı? Oo, yok gibi gözüküyor. Şimdi bu terk edilmiş evimden paralarımı birazcık daha alayım. Bu sefer onların Gökçe'nin çalmasına izin vermeyeceğim.
Ha? Bu terk edilmiş evde ne işi var bunun? Ha? Nereye kayboldu ya bu çocuk? Bir dakika şöyle bir bakayım. Ha? Burası da neresi? Evine geldi. Demek bu terk edilmiş evde duruyormuş paraları.
Oo, canım paralarım. Sizi bir kere çaldırdım ama bir daha çaldırmayacağım. Şöyle gidelim, şu elmaslara bak var ya. Bu elmasları saçabilirim. Saçayım şöyle, saçabilirim. <laughs>
İnanamıyorum.
Şuna bak arkadaşlar, hemen buraya gizli bir tuzak hazırlamam lazım. Ahmet tam buradan çıktığı sırada tuzağıma düşsün. Şimdi şuradan kürekle şöyle açalım. Şurayı açalım. Sonra şurayı açalım. Şurayı açalım. Şöyle hızlıca açmam gerekiyor arkadaşlar. Şunları açalım. Aa, bunlar kırılmıyor, olamaz. Şöyle yavaş yavaş kırmam gerekecek. Şunu kıralım. Aa, kırılsın kırılsın kırılsın. Hah, işte bunları kırmak bir tık zormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle şunları da kıralım bakalım. Kıralım kıralım kıralım. Tamamdır. Şöyle evet. Şimdi kürekle tekrardan buraları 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 kazıyım. Buraları kazıyım. Birazcık derin olması gerekiyor. Derin olmazsa olmaz. Şimdi buraya da böyle, buraya da böyle. Evet, şimdi bunu da koyayım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya şuradaki çişi koyacağım ve burada sahte çimenlerim var benim. Şimdi şunları şöyle şuradan dökeyim. Tamamdır. Artık sahte çimenleri koyabilirim. Sonra Ahmet buraya bir anda düşecek. Bunu koydum. Şimdi tekrardan şuradan şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle bunu, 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 bunu da koydum. Allah, şunu kıralım. Tamamdır. Ahmet şimdi tuzağıma düşecek. Şurada sessizce olalım bakalım. Onun çıkmasını bekleyeyim arkadaşlar. Şöyle bakalım çıkacak mı?
Oo, şuradan paralarımı da aldım. Artık gidebilirim bu paraları harcamak için sabırsızlanıyorum. Aa, neler oluyor? Neler oluyor? Aa, imdat, kimse yok mu?
Elbette ki var Ahmet. Şöyle şurayı kazalım, şurayı kazalım, şurayı kazalım. Hmm, bunu da kazdım, bunu da kazdım. Ahmet iyi misin bakalım?
Aa, sen beni mi takip ettin? Sen buraya nasıl geldin? Sen benim çok yerimdeydin bir kere, tamam mı?
<laughs> Nasıl mı geldim? İşte bu elimdekiyle.
Aa, o da ne böyle?
Ne mi? Bu görmüş olduğum bir portal silahı. Senin evine de aynen bu şekilde giriyordum. Şimdi buraya bir tane portal açıyoruz Ahmet. Sonra da diğerini nereye açalım? İşte tam olarak şuraya. Ee, bir tanesini böyle, bir dakika yanlış yaptım. Şimdi sana göstereceğim. Şimdi buraya kapatalım. Buraya koyuyorum. Diğerini de şöyle şuraya koyuyorum. Tamamdır. Artık girebilirim. Bak şimdi buradayım.
Aa, bu nasıl oldu ya? Bu nasıl oldu? Sen bunu nasıl yaptın? Bu portal silahını nereden buldun? Demek bütün gün benim paralarımı öyle çaldın.
<laughs> Evet, şimdi sandığa gideceğim ve senin bütün paralarını çalacağım.
Aa, hayır, bırak paralarımı, rahat bırak, tamam mı? Çıkart beni buradan yoksa seni mahvederim.
Hiçbir şey yapamazsın. Şöyle gidelim de senin paralarını çalalım bakalım. Allah, sabırsızlanıyorum. Şöyle gidelim. Şu paralara da bir bakın arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz güzel. Şöyle açalım bakalım. Vay be, şunlara bakın arkadaşlar. Bu elmaslar sayesinde inanılmaz zengin olacağım artık. <laughs> Vay be. Neyse, alacak yerim kalmadı. Ahmetciğim bak bende ne var. Sana da sadaka vermemi ister misin bakalım?
Aa, paralarımı rahat bırak, tamam mı? Paralarımı Rahat bırak.
Hmm, bırakmayacağım. Şuradan şöyle çıktık. Portalımızı da kapatıyoruz. Şöyle kapatalım. İşte bu tamamdır. Ben artık gidiyorum. Görüşürüz Ahmet.
Hiçbir yere gidemezsin, tamam mı? Gidemezsin.
Elbette ki giderim. Bay bay. <laughs> Yaşasın be. Nasıl da trolledim ve artık çok zenginim. Artık gidebilirim. Şimdi şuraya bir tane açalım. Tamamdır. Diğerini de nereye atalım? Şöyle tam olarak şuraya atalım. Ve böylece gidebilirim. Vay canına be. Bu ne kadar eğlenceli. Şimdi şuraya şöyle bir tane çimen koyayım. Yine üste atmışım. Şunu kırdık. Tamamdır. Gidiyorum. <laughs> Şimdi de buradayım. Vay be, gerçekten çok eğlenceli. Arkadaşlar siz böyle silahınız olsun ister miydiniz? Hadi yorumlara yazın. Bu portal silahı inanılmaz güzel. Neyse canım alem, bizler bugünkü maceramızın sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.